Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün meyvelerin doğru, doğru yazılışlarını öğreneceğiz. Hadi o zaman let's start. Evet arkadaşlar, hazırsanız testimize geçiyoruz. Fruit, meyve demek. Elma, apple mı yoksa apple mi? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Apple, elma demek arkadaşlar. Apply ise başvurmak demek. Portakal, orange mı yoksa garage mi? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Orange portakal demek. Garage ise çiftlik, ahır demek. Kayısı apricot mi yoksa apricot mu? Evet. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Apricot kayısı demek. Apricot ise güneşlenmek demek arkadaşlar. Şeftali peach mi yoksa beach mi? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Peach şeftali demek. Beach ise plaj demek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, en sevdiğiniz meyveyi hem İngilizce hem de Türkçe olarak yorumlara yazmayı unutmayın. Muz, banana mı yoksa cabana mı? Evet. Muz ne acaba? Banana demek arkadaşlar. Muz, cabana ise kulübe ve kabin demek. Çilek, blueberry mi yoksa strawberry mi arkadaşlar? Çilek ne alabilir? Strawberry çilek demek arkadaşlar. Blueberry ise yaban mersini. Armut, bear mi yoksa pear mi? Evet. İkisi de çok benziyor. Pear, armut demek. Bear ise ayı demek arkadaşlar. Üzüm, crab mi yoksa grape mi? Bakalım ne?
Grape üzüm demek, grade ise seviye, başarı notu demek. Karpuz watermelon mu yoksa butterproof mu? Ne acaba? 2, 1, 0. Watermelon karpuz demek, waterproof su geçirmez demek arkadaşlar. Limon ne olabilir acaba? Melon mu yoksa lemon mı? Ne olabilir? Lemon limon demek, melon ise kavun demek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.